Merhabalar arkadaşlar. Bugün başlıkta da gördüğünüz ve kapakta da gördüğünüz üzere eski ekip toplanıyor. Şık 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 şık. Uzun zamandır ekiple niye gazlamıyorsunuz, birbirinizle küsüştünüz mü bilmem neymiş, cartmış cırtmış bir sürü mesaj aldım. Herkesin kendine ait işi gücü var vesaire bilmem ne. Eskisi gibi boş vaktimiz olmuyor açıkçası, öyle söyleyebiliriz. Yani şöyle örnek verelim. Mesela Can şu an İtalya'da arkadaşlar. O yüzden Can bugün yok maalesef. Can da hiç sevmez böyle olayları. Tam böyle bu buluşmalar Can İtalya'dayken denk geliyor. Acaba bilerek mi yapıyoruz lan? <laughs> Can, bir düşünüp tartışmak lazım bu konuyu. Bu planlar hep sen İtalya'dayken oluyor. Neden acaba? <laughs> Canım kankam benim ya. Şimdi bir kardeşimiz geldi. Bir takipçimiz olsun, bir kankamız olsun, bir neyimiz olsun, motorcu kardeşi. Ne, ne denirse işte aklınıza ne geliyorsa misafirimiz var arkadaşlar. Şimdi onlar geldi. Yavaş yavaş onların yanına gidiyorum. Şu an sanırım Motolitik var, Göktuğ var, bir de Erdo var. Başka biri var mı? Hiçbir fikrim yok. Gittiğimde öğreneceğim. Ben biraz geç kaldım. Anca hazırlanabildim. Onlar beni Konak Tüneli'nde bekliyorlar. Hızlı gel, polis var bak burada durmamıza izin vermeyecek gibisinden konuştu. Şimdi bu video gazlama, bu video gece, bu video <laughs> birçok kişinin çok meraktan beklediği, yapmamı istediği video olacak aslında. Çünkü hem bana ekiple gazla diyorlardı, uzun zamandır gazlamıyorsunuz etmiyorsunuz. Hem de akşam gazlaması isteyenler vardı. İkisi bir arada arkadaşlar. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi beni Konak Tüneli'nde bekliyorlar bakalım. Umarım bir şey olmaz. Gerçekten polis varmış. Uyduruyor falan sandım da bu saatte ne polisi be oğlum ya. Saat kaç? Saat şu an on iki buçuk. Şöyle hemen bizimkileri görür görmez bir korna çalıp aslında direkt uyandırmam mı lazım? Bizimkiler gitmiş de olabilir arkadaşlar. Polis laf yapmış etmiş de olabilir. Galiba öyle. Normalde Bornova'dan gelenler burada dururdu. Maalesef polis el kol hareketi yapıp hadi kardeşim siz yoluna demiş olabilir. Bakıyorum. Harbiden öyle demiş. O yüzden bir tur atıyorum. Konak Tüneli'ne giriyorum. Uzun zamandır yapmadığımız bir İnciraltı turunu onlarla beraber yapayım. Ben geride kaldım maalesef. Bu arada arayalı da on dakika olmuş zaten. Hemen şuradan geçelim tünelimize. Geç kalan dona kalır değil mi? Öyle miydi? Sona kalan dona kalır. Tek başıma gazlayacağım mecburen. Ama nerede duracaklar? Yani bir sonraki durak neresi mesela, toplantı yeri? Düşünmek lazım. Sahil taraflarında hiçbir şekilde duramazlar. Aga be, şimdi dört silindirli motor sesi duyacaktık. Üzüldük be aga be. <laughs> Maalesef ne yapalım? Yapacak bir şey var mı? Var ya, bayağıdır da bu sahil yolundan buraya doğru gazlamamıştım. Gelmedim geçen seneden beri. Bunlar mı? Evet bunlar. Bulduk. Bulduk onu. Bulduk, bir tane Kawasaki var.
Sen kaç nerede o?
He.
Ha, eşek mi?
Nasıl polisten kaçtı ya? Oğlum ters yöndesin.
Enayi ya.
Niye kaçtı ki? Polis nerede vardı?
Emniyet şeridinde duruyorduk.
Tamam.
Arkadan fren açık kapalı polis geldi. Sivil gibi. Arda elinde sigara polisi gördü. Bindi kaçtı.
Ya ne gerek var oğlum, bir şey demezdi ki.
Kaçtı diye onun plakası takılı değil.
He.
Plakası düşmüş şeyinde, göğsünde.
Tamam söylerdi, bir şey demezdi ki.
Korktu. He, korktu kaçtı.
Kanka o kırmızı ışıklar geçsin o zaman yaya geçitinden buraya gelsin. Terse gidiyor, ne yapıyor? Al işte dakika bir olay bir. Dörtlümüzü yakalım, ben de durdurayım. Hayır, karşı tarafa nasıl gitti ki?
Abi oraya nasıl <laughs> geçti?
Tersten gelmiş tünelin oradan.
Nasıl lan?
Tren içinden.
Tersten gelmiş olamaz oğlum. Sanmıyorum, o kadar değil.
Evet evet o sırada çıkışa geçmedi bence.
Aynen.
Eşşoğlu eşek ya.
Ben dedim ki tünele şeye doğru gidiyordu, Buca'ya doğru.
Gidek gidek. Yaptığı işe bak, görüyor musun? Bak gazlamamızı engelliyor bak. Sanki marifet mi polisten kaçmak ya. Şimdi gelecek kanka şöyle de böyle de anlatacak bize. Ayıp lan, ayıp ayıp. Vallahi ayıp. Şu öndeki mi? Evet evet o o o. Tamam. Tamam geldik. Sen ne yapıyorsun lan koyayım ya? <laughs> Devam et devam et. Ya ne fren basıyorsun ya? Viraj yapamıyorsun ama düz yolda gidebiliyorsun değil mi? Onu da yapamıyor sanki ama. <laughs> Üstüme gelme, gelme. Oy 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 oy. Tamam. Güzel. Artık sakince gazlarımıza bakalım gençler. Artık yeter gari ya. Bu kadar da olmaz. Şimdi motorlarımız Z X on R var. R bir var. Ey, R bir. Ey. <laughs> R bir yüzünden ehliyetim alındığı aklıma geldi. <laughs> Arkada da sıfır dokuz kayboldu. Evet, sıfır dokuzu tokatladık. sıfır dokuz yok. dört motoruz şu an. Birileri katılır mı? Bilmiyorum. Hayırlısı bakalım. Şimdi İnciraltı dedik ilk başta ama sonradan fikir değişir mi? Hiçbir fikrim yok açıkçası. Plan yapmışlardır herhalde. Ben onlara uyacağım. Yapacak bir şey yok. Sonradan dahil oldum sonuçta. Tık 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 tık. Vay be, eskisi gibi Samet'le gazlıyoruz ha. Kardeşim benim be. Bu arada biz iki kişi bu şekilde gazladık mı? Gazlamadık galiba lan. Bende R yedi varken, onda R bir varken. Ya gazladık ama video eşliğinde değil. Motolitik'te niye video gelmiyor diye soran arkadaşlarımız oldu. Küsüz kanka, konuşmuyoruz ya valla. Umarım kamera çekimlerinde bir sıkıntı yoktur. Normalde akşam çekimlerini hiç sevmiyorum. Çok karanlık çıkıyor arkadaşlar. Yani biliyorsunuz, gördüğünüz üzere daha doğrusu maalesef ki ışıklandırması kötü yollarımız var.
Umarım sıkıntısız bir şekilde bu videoyu atarım. Siz de eğlenmiş olursunuz. Biz eğleniyoruz. Sizi de eğlendirmek istiyoruz. İnşallah bir sıkıntı olmaz kankam. Kaç tane videom çöp oldu, yeter gari ya. Bıktık ya. Siz de bıktınız, ben de bıktım vallahi ya. Ne bakıyorsun oğlum? Yürü. Nereye? Oğlum İnciraltı Otopark bura değil. Kafe falan mı oturacağız? Ne yapacağız? He, anladım. Yemek yiyeceğiz. Ben bir abisinin yanına çekeyim şu motoru. Aynen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz gazlamamıza. Yedik içtik, muhabbetimizi ettik. Bu arada kafadan bir buçuk saat falan buradaydık. Bayağı konuştuk ettik. Şimdi nereye gazlayacağız? Sanırım Buca tarafına gideceğiz. Tam olarak emin değilim ama Buca'ya doğru gazlayacağız. Yani geldiğimiz yerden geri gideceğiz açıkçası, öyle söyleyebiliriz. O hava bayağı böyle soğumuş. Gerçi biraz esiyordu aslında ama. Oo, kırmızı ışık yakalandık. Eh, kırmızı ışık yakalandık. Kırmızı ışık yakalandık. Ha, yeşil yandı. Tamam. İyi bari ya, çok fazla beklemedik kanka. <laughs> Geliyorum ulan. Sakın sağa gelme. Sakın sağa gelme. Tamam. Ana kayışını takmayı unutmuşuz lan. Aa, kaskımın vizörü de buhu oluyor. Oy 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 oy. Hani havalar ısınmıştı lan artık İzmir'de. He? Gündüz var ya terliyordum ceketle. Ceketi çıkardım ama akşamları hala buz gibi maalesef. Evet bakalım sahil yolunda polis var mı? Ne kadar apaçi olacağız bugün bilmiyorum ama bu saatte de Allah aşkına polisler olmaz herhalde diye düşünüyorum. Yollar bomboş. Devam devam, bir şey yok. Quick Shifter'ın güzelliği peki. Bu arada ben bir dahaki motorumu quick shifter'sız almak istemiyorum. O kadar çok alıştım ki, bir de o kadar çok avantajını gördüm ki anlatamam. Ne yapıyorsun lan? Sakin dur. Yani
Oğlum sarı yanıyor lan.
evet, yeşil yandı işte.
Eşek gibi.
Baksana kanka, gazı açıyorsun, hiçbir şey yapmana gerek yok. Gaz kesmene gerek yok. Şunun güzelliğine baksana kanka valla. <laughs> Çok iyi ya. Radar mı o? Değil değil. Değil değil, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ne oldu? Niye durdun oğlum? Tamam, sıkıntı yok. Devam. O polis. O direkt çevirme. Selamünaleyküm, aleykümselam. Bu arada o radarmış, gerçek radarmış. Ee, onu anlamış olduk. Çünkü burada çevirme varsa o da radardır büyük ihtimalle. Şöyle hemen sinyalimizi verelim. Cüzdanımız yanımızda. Tamam. Sıkıntı yok. Eyvallah. Bir şey yok, bir şey yok. Abicim. <laughs> Misafirimiz polis sevmiyor maalesef. <laughs> Çok iyi ya. Bir sakin ol ya. Adam bir şey demeyecek zaten be kankam ya. Valla milleti tilt ediyor, tamam mı böyle? Sonra polisler bizden çıkaracak. Neyse arkadaşımız artık yapacak bir şey yok, ne diyelim. Bunlarla ilgilenmiyor büyük ihtimalle. Radar çevirmesi olduğu için fazla takmadı. Biz de radara girmediğimiz için bir sıkıntı yaşamadık. Oo, biraz önce gelirken tünel inletmesini duyamamıştık. Şimdi iki tane dört silindir, bir tane üç silindir sesi duyacağız. Bir inletmesini bir dinleyelim şunların bakalım hadi. Yetişeceğim size hadi. Hadi beraber geçeceğiz. Fena, fena. Hadi bakalım. Burada da radar varsa Mokoko diyoruz. Çünkü gelirken burada hemen dönüşte trafik polisi vardı. Şu an bakalım trafik polisi yerinde duruyor mu? Umarım durmuyordur. Bakıyoruz. Bir sıkıntı yok kankam. Tamam hadi. Hadi bakalım. Bugünü atlattık arkadaşlar. <laughs> Bugün de ölmedik. Güzel. Şimdi ya bizim push yine gitti. Biz ne yapacağız? Burada mı bekliyoruz? Kanka bu bizim Erdo yine nerelere gitti am ya?
Tam bir Anasını satayım.
Tam kaçıyorum bari, az ileride bekle değil mi? Kim bilir nereye girdi şimdi. Ta Bornova'ya gitmiştir o kesin.
Olabilir.
Aman be. Neyse. O bir de nerede bulacağız şimdi kankam seni ya? Allah aşkına yolu bilmiyorsun, iz bilmiyorsun ya. Vallahi bu kadar olmaz ya. Neyse arkadaşlar, şimdi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butona basmayı unutmayın. Ee, kameranın şarjı da bitmiş olma ihtimali yüksek. Şu an boş boşuna da konuşuyor olabilirim. Şimdilik bu kadardı. Artık Erdo'yu arayacağız biz iki saat. Ne yapalım? Ne diyelim yani? O çocuk kim bilir nereye gitti. Ya da Göktuğ'yla beraber kaptırdı gitti de olabilir. Bilmiyorum tam olarak da. Ah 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 çocuğum ah. Vallahi.